Acılar içinde geçiyor dertli ömrüm. Dayanacak gücüm kalmadı, yorgunum yorgun. Ne yapsam iki yakam bir araya gelmiyor. Hırkam yırtık, papucum delik. Ben yorgunum, iki gözüm yorgun. Gözüm ne boyalı şöhrette, ne parada. Ben beni bileli, gönlüm ahuzarda. Mutluluk limanına varamadım bu deryada. Yelken yırtık, kürek kırık. Ben yorgunum, yorgun. Ne can bildiğim dostlardan hayır var, ne de yardan vefa. Deli etti beni haksız yere çektiğim bu cefa. Son bulsun acılarım hiç olmazsa bir defa. Belim bükük, yürek ezik. Ben yorgunum, iki gözüm yorgun. Yıllardır bir vefasızı beklemekten, harman yerine döndü yaralıyım yürekten. Dertleri birbirine eklemekten, yorgunum dostlar, yorgunum, yorgun. Anladım ki geri dönmeye niyeti yok. Varlığımın gözünde hiç mi kıymeti yok iki gözüm. Gönlümdeki aşktan başka servetim yok. Başım darda, canım zorda. Ben yorgunum, yorgunum iki gözüm yorgun.